Katolik dünyasının ruhani lideri Papa 16. Benedikt bugün görevinden resmen ayrılıyor. Vatikan'da kardinallerle vedalaşan Papa son hitabında halefine koşulsuz saygı göstereceğini söyledi. 2005'te Katolik Kilisesi'nin 265. Papası olan Joseph Ratzinger, 11 Şubat'ta ilerleyen yaşı ve sağlığını gerekçe göstererek görevden ayrılacağını açıklamıştı. 16. Benedikt yeni papayı seçecek Kardinaller Meclisi'nin uyum ve birlik içinde çalışmasını istedi.
E tra voi, tra il codice anche il futuro Papa in tale socio, prometto la mia incondizionata reverenza ed obbedienza.
Aranızdan seçilecek papaya koşulsuz saygı ve itaat göstereceğimi size bildirmek isterim.
Cresce ancora in questo
16. Benedikt görevde olduğu sürede Katolik Kilisesi'nde yaşanan çocuk tacizi skandallarına da gönderme yaptı.
dove le diversità espressioni. In questi 8 anni abbiamo vissuto con fede momenti bellissimi di luce radiosa nel cammino della Chiesa, assieme al momento in cui qualche nube si è addensata nel cielo.
Bu 8 yıl içinde bazı bulutların gökyüzünü kararttığı zamanlardan geçsek de kilisenin parlak ışıklı yolunda inançla güzel anlar yaşadık. 16. Benedikt günün sonunda papaların yazlık ikametgah olarak kullandığı, kendisinin de bir süre kalacağı Castel Gandolfo'ya geçecek. Önümüzdeki günlerde toplanacak 117 üyeli Kardinaller Meclisi yapacakları gizli oylamayla yeni papayı seçecek.
Thank you, Excellency.
Thank you, sir.
We will work for dialogue and for peace and for God bless you always.
Very, very happy. <laughs> God bless you.
Thank you so much.
God bless you.
God bless you always.
Pray for me.
I pray for you, pray for me personally.
I am so old one.
I am also old. <laughs>
And this area is my home area.
Is you are from this part?
Just here. Behind this church, one day I am meeting his surprising event.
God bless you in your heart. Give my greetings to all your brothers and sisters from the Muslim faith.
Subhanallah. Maşallah, maşallah.
God bless you.
Good one.
This is from His Highness to Your Holy Highness, sir.
Good one. Gel şey. Nerede bizim şey? Alaman.
Offerentes ea in conspectu.